Tedavide temel olarak terapi ve sosyal destek tedavisi kullanılmaktadır. Belli bir ilaç tedavisi yoktur. Tedavinin amacı madde yerini dolduracak bir takım uğraşlar sağlamak, boş vakitleri doldurmaktır. Kişinin kendisini tanıması, uyuşturucu maddeyi kullanma davranışını öğrenmesi, uyuşturucu madde kullanma nedenlerini anlaması, tekrar başlamaması için neler yapması gerektiğini öğrenmesi sağlanır. Bu amaçla da bireysel ve grup terapileri yararlı olmaktadır. Ailenin ve bağımlı kişinin eğitimi de tedavinin içinde yer almaktadır. Tedavi süresi uzadıkça başarı şansı artar. Tedavinin amacı kişinin bu maddeyi kullanmadan eğlenebilir ve hayatını sürdürebilir hale gelmesidir. Onun yerine ilaç veya başka bir madde ile doldurmaya çalışmak aslında doğru değildir. Verilen ilaç bağımlılık yapacaktır ve bu da bir tedavi yöntemi değildir. Ancak o yoksunluk evresini atlatmasına yardımcı olacak bir takım ilaçlar mevcuttur. Gerekli durumlarda hiperaktivite gibi bir durum söz konusu ise ilaç tedavisi burada yardımcı olabilir.